Hemen Şervezer Kıç bugün sizlerle birlikte Minecraft Skyblock birinci sezon dördüncü bölümle devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün dört ya ya yemin ederim bakın Allah Kur'an çarpsın yemin ederim ki gerçekten sadece videolarda baskın yiyorum. Yemin ederim bu gelenek haline mi geldi oğlum? Ben niye her videoya girdiğimde ne oluyor lan, ekran titriyor. Niye ben her videoya girdiğimde baskın yemek zorunda? O ne lan? Şşt. O ne oğlum? Bir, bir dakika. Gidelim. Bir boşluk var. Aklımda bir şey var. Bir dakika. Kovam var mı benim? Ne oluyor oğlum? Oğlum. Aa, bundan kalma var arkadaşlar. Oğlum. Abi bu ne? <laughs> Allah Allah ne acaba? Neyse. Oğlum ben körüm ha. Kovam, kovam varmış. Wow. Su alalım. Hemen. Hızlı bir şekilde. Gidelim şöyle. O ne lan? He. Allahu Ekber. Ay, ölmek istemiyorum. Oha. Ne? <laughs> Neyse, nether taşları var. Alalım ha şu tabloyu, lazım olur. Ben burayı kullanırım bu arada net. Ben burayı kullanırım. Çıkalım şöyle. Burayı kapatalım artık. Burası bir tarih. Hayır, kapatmayalım. Ee, nasıl çıkacağım? Hayır. Ben nasıl çıkacağım buradan? Daha girmeyeceğim zaten. Benim bir şekilde buradan çıkmam lazım. Aa, aklımda bir fikir var. Şöyle. Dakika. Yürü. Bir dakika. Aa, oğlum bir su alacağız lan.
Lan bir su alacağız. <laughs> Aa. Bunu koyayım. Oğlum, aa! <laughs> Düşüyordum. Ya tek amacım su almak. Başka bir şey istemiyorum. İstersem ne olayım? Bir dakika. Hızlı. Ya kayma. Bir su almak istiyorum artık. Hmm. Almak istiyorum artık ya bir su ya. Hadi. Allah Allah. Su. Su. Aldık sonunda. Sonunda. Artık geç. Ee, ne işim yarar? Ne ha? Aldım. Alabilir miyim seni? Aldım. Bir iki saattir buna uğraşıyoruz ha. Neyse. Suyu geri koyalım. Ekinler görbuza. Neyse. Ekinleri koyamam. Kuruyor bunlar. Ee, o zaman Nether'a gidelim madem istendi bu kadar gitmemiz. Aklıma bir fikir geldi. Gef fikri arkadaşlar. Çok komik. Bende blok yok. Düşüyorduk ha. Tabloyu nereye koysak? Böyle koyalım. Tertemiz. Torpak olmaz. Toprak olmaz. Aha. İşte bu. Hemen koyalım. Bu arada bu mini game'leri ben game mode'dan geçip de yapıyorum. Ha. Gelip gelip mal mal bana game mode'dan yapıyor. Mal ha. Amına koyayım, başka nasıl, kim yapacak başka ya, ciddiyim. Ben, benden başka kim yapabilir bunları? Kim server'ıma girip de bunları yapacak? Sinirimi bozuyorlar yani bazı kişiler. İki taneyi de siktir et. Ya da yok lan, şöyle koy, dekor olsun. Çok iyi. Allah, ilk defa buradan gideceğim nedir ama. La tam da nedir şeyinin önüne ettik. Hadi bakayım, gidiyoruz. Bismillah. Bu, burası da Skyblock olmasın lütfen. Lütfen rica ediyorum.
Arazi oluşturuluyor. Burası burada. Ha siktir, burası da Skyblock. Ne? Aa. Ama ben neyle uçacağım? Kusura bakma da yani. Nasıl uçacağım ben? Boş yapma. İçinde bir şey var mı buranın? Yok. Ben niye geldim o zaman Nether'a? Ama bu lokasyonları unutmayın. Elimizde kalsın lokasyonlar. Lazım olur. Bu koordinatlara göre gideceğiz. The end. Oo, bir dakika. Arkadaşlar anladım. Aa, anladım. Starting Island. Crimson Forest. Aga bir şey diyeceğim. Ben oyunu yeni öğrendim. <laughs> Neyse. End'e gittik bugün. End'de the end falan diyor. O koordinatları sonraki bölümde gideriz zaten. Bu bölüm biraz evimizi genişletelim. Bence. Bana ah, korktum. Ya ölüyorum ölüyorum. Ölüyordum. Neyse. Evimizi genişletelim. Bana makas lazım olacak. Makas nasıl yapılıyordu ya? E e e. Makas. Demir. Tamam. Demir vardı burada. Yokmuş. Neyse. Ben arkadaşlar bir şey arkadaşlar biraz ekmek yapalım ya. Ciddiyim. Çünkü canımız çok az. Zombi falan çıkıyor zaten. Lan. Ha. Adam o. Allah'ım illa kullandıracağım onu ya.
Ah lan. Of. Sonra ekeriz seninle. Aga bana demir lazım ya. Çok ciddiyim, demir lazım. Evimi genişletmek için. Ama demir bulamıyoruz ki. Oğlum bu oyunda nasıl demir bulacağım ya? Lan. Aa, iki tane de. <laughs> Arkadaşlar bakın. Yani oyunda demir kaynağı olmadığı için maalesef böyle yapmak zorunda kalıyorum. Özür dilerim. Kusura bakmayın. Zorundayım. Aa, demir buldum. Hemen makas yapalım. Evin girişi böyle olsun zaten. Şöyle koy. E, e. Oha, bu kadar beklemiyordum. Bence gayet güzel oluyor. Hmm, buraya da koyacağız. Delik var. Alalım bir tane. Şöyle koy. Çok güzel. Tertemiz. Ee, ben yukarı çıkacağım. Hayır lan, bir de yanar bu. Yok lan, yanmaz olmuş olmaz, koy gitsin. Blok alalım. Çıkalım. Hemen. Yukarı çıkıp arkadaşlar makasla yarpak toplayacağım. Yarpaklar lazım olacak. Yeter bu kadar. Yarpak. on üç. Tertemiz. Gidelim. Güzel. Yarpakları bir sokalım, saplayalım. Tertemiz bu arada. Aşırı güzel oldu. Bayıldım buraya.
Oy, mükemmel. <gasps> Ee, bir tane nereden alırız? Buradan alalım. Koyalım. Nerede o? Ah. Buraya da koymamız gerek. Nerede o? Ha, ne nerede? Şunu alalım bir tane. O ikisi de gitti. Al bir tane. Çok güzel. Nerede o delik? Burada. Koy gitsin. Tertemiz bu arada. Ekmek yapalım. Ekmek yiyelim. Acıkmışız da zaten. Çok güzel oldu bence bu bölüm. Eve biraz geliştirme yaptık. Evimiz bayağı iyi oldu. Özellikle Nether'a falan gittik. Bu lokasyon şeyini bulduk. Bu arada bunu ben yapmadım ya. Oyunun kendisinde varmış. Ben ee, daha fazla bu bölümü bölümün ay daha fazla ya konuşamadım. Daha fazla bu bölümü istiyorsanız ee, izleyin yeter. Like atıp abone olmanıza gerek var mı? Arkadaşlar bakın. YouTuber'lara like ve abone para vermiyor. İzlen, izlenme ve izleme süresi veriyor. Yani ben para kazanmıyorum tabii ki de. Daha iki yüz kırk dört abonem var da. Hani normalde mesela YouTube'dan para kazansaydım like ve abone sadece motivasyon için var arkadaşlar. Öyle para kazandırmıyor yani. Her like bir lira falan yok. O zaman yani her like bir lira olsaydı ben zengin olmuştum. Oyun bir sürü like'ım var yani ben YouTube'da. Ben YouTube'da. Aslında zengin olmadım da. Hani bir, birkaç bin liram falan olurdu da. Neyse. Yani zaten öyle bir şey olsaydı arkadaşlar aşırı zengin olurdu bütün YouTuber'lar. Ya yok öyle bir şey. Yok öyle bir doğa. Para kazanmak isteniyorsa o videoda izleyici videoda çok duracak ve izleyecek o videoyu. Yani videoya basıp çıkması bile ona para kazandırıyor yani. Öyle düşünün. Yani ben sizden like abone istiyor muyum? İstiyorum bazen. Şimdi de istiyorum bakın. Abone olup like atın lütfen arkadaşlar. Bu kadar. Yani motivasyon için istiyorum bunların hepsini. Like atınca görüyorum. Demek ki bunlar videom... Ay bunlar dedim sizsiniz pardon. İzleyiciler videomu beğenmiş like atıyor. Ya da Ee, beni seviyorlar. Ya, ya neyse işte, ya da abone olunca demek kanalımı beğenmişler, sevmişler. Ya anladınız mı? Motivasyon için bunların hepsi aslında para kazandırmıyor. Yani siz de bir gün düşünüyorsanız bunları bilin. Yani YouTuber olmayı düşünüyorsanız. Ben bil- bilerek oldum yani. Ben para için olmadım, ha, eğlence için oldum. Yani öyle. Gerekirse on yıl video çekeyim, bin abonem olsun. Gene para kazanmayayım öyle. Gene yani çekerim ben, bırakmam YouTube'a. Eğlence için bu hobi arkadaşlar. Bana göre bir hobi bu. Ben seviyorum YouTube çek YouTube videosu çekmeyi. Neyse o zaman bugünlük videomuz bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz. Bay bay, kendinize iyi bakın. Kendin görüşürüz. Aa man, kapanmadı ya. Neyse. Ee, troll olay yaşandı. Ya troll olay yaşandı ne ya? Neyse işte anladınız siz, kap kapatma düğmesine bastım, kapanmadı. Bugünlük videomuz bu kadar. Hepinize görüşürüz. Bye. Ya, koyacağım videoyu kapatamıyorum artık ya. Sudan çıkabilir miyim? Ha. Allah'a emanet olun. Bye.